Salih Tuna ne yapmalı? İsrail'in Gazze soykırımının ardından Lübnan'a saldıracağı aşikardı. Zira 2006'da Lübnan direnişine karşı aldıkları yenilgiden sonra tüm hesaplarını buna göre yapmışlardı. Suriye'de 2011'den itibaren başlatılan iç savaştan İsrail'in Lübnan'da patlattığı çağrı cihazlarına kadar her şey bunun göstergesidir. Kasım Süleymani'den Fuat Şükür'e, İsmail Haniye'den İbrahim Akil'e kadar İsrail'in düzenlediği tüm suikastlar için de aynı şey söylenebilir. İran Devrim Muhafızlar Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'yi İsrail değil ABD öldürdü demeyin sakın. ABD İsrail'in siparişini yerine getirdi sadece. Yani Süleymani cinayetinde ABD'nin rolü tetikçilikten ibaretti. Demem o ki Hizbullah'ın Gazze direnişine destek vermek maksadıyla gerçekleştirdiği yıpratma operasyonları söz konusu olmasaydı da vaziyet değişmeyecekti. Ötesini söyleyeyim. Hizbullah İsrail'e tek bir çakıl taşı bile atmasaydı saldırıya maruz kalmaktan yine de kurtulamayacaktı. Bu sadece Hizbullah için değil, sonuç itibariyle bölgedeki tüm ülkeler için geçerlidir. İsrail'in saldırılarına maruz kalmak için İsrail'e boyun eğmeyecek kadar güçlü ve dirayetli olmak yeterlidir. Takdir edersiniz ki nükleer güç olan İsrail, bölge ülkelerinin kendisine karşı caydırıcı potansiyele sahip olmasını asla seyretmez. Elbette saldıracakları bölge ülkesinin eriştiği güç seviyesi mahsus saldırının zamanlanmasında ve yönetiminde belirleyici olacaktır. Hedefe koydukları bölge ülkesini darbe veya iç savaş marifetiyle istikrarsızlaştıracakları gibi ABD ile ekonomik olarak çökertme yöntemini de seçebilirler. İsrail'in saldırganlığından emin olmak için mesela Fatih Altaylı veya Yılmaz Özdil dostumuz gibi Hamas'tan nefret etmek de yetmez. Cemil Meriç'in efsane sözünü hatırlayalım. Bütün Kur'anları yaksak, bütün camileri yıksak Avrupalı'nın gözünde Osmanlıyız. Osmanlı yani İslam. Karanlık, tehlikeli, düşman bir yığın. Avrupa'nın gözünde buysak İsrail'in hedefindeyiz demektir. Uzun lafın kısası, yakın veya uzun vadede tüm bölge ülkeleri İsrail'in tehdidi altındadır. O halde dur bakalım ne olacak ahmaklığının lüzumu yok. Bizim de topraklarımızı içeren İsrail'in arz-ı mevut emeli muamma değildir. Bu hakikati merhum Erbakan gibi hiçbir vakit gözden çıkarmadan hareket etmek lazım. Akıldan çıkarınca İran gibi Türkiye ile rekabet etmeyi marifet sanır, İsmail Haniye gibi kıymetli bir misafirinizi bile esas düşmanına karşı korumaktan aciz duruma düşersiniz. Aynı şekilde Suriye'de Davutoğlu döneminde olduğu gibi ırkçı Siyonizmin amacına istemeden de olsa hizmet eder. Bugün de yapılan vahim hataları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gayretiyle düzeltmeye çalışırsın. Tehlike ve tehdit açık ve nettir. Her daim agah olmak ve hazırlanmak gerekir.